Abi Allah'ın adını veriyorum, ne olur ben hiç güvenmiyorum ya. Çok gerildim ya. İneyim mi ben?
Mecnun, en mutlu günümde beni yalnız mı bırakacaksın yani?
Abiciğim en mutlu gününden için gondola bindin Allah aşkına. Ha, aklım almıyor yemin ederim, gondola niye bindin? Bir sürü insanız burada.
Ya Mecnun bak Allah'ın adını verdim bak Allah aşkına. Ne olur oyun bozanlık etme ama bak bineceğiz dedik.
İsmail abi şu anda bile midem bulanmaya başladı. Yemin ederim midem ağzıma geldi ve yukarıda ne yapacağım bilmiyorum yani.
Tamam tamam vallahi bir şey olmaz. Poşet getireyim sana poşet.
Ne?
Poşet getireyim sana poşet.
Poşet mi?
Ha.
Ne yapacağım abi poşeti?
Poşet getireyim sana havada rahat rahat kusarsın. Dur dur.
Poşeti.
Hacı, hacı ben gelmeden başlatma. Başlatma ben geliyorum.
İsmail abi Allah aşkına.
Poşet getireyim rahat rahat orada vallahi dur.
Lütfen yapma İsmail abi. Vallahi çok gerginim ya.
Dur bunu da kapat. Kapat. Hacı ben gelmeden başlatma.
İyice kapandı mı bu?
Ha çok güzel oldu.
İsmail abinin olayları ya. Memleket neresi Hafız?
Benim? Şey ya, Maşukiye.
Ne? Maşukiye mi?
Ha.
O ne ya? Maşukiye'de yer mi var?
Duymadın mı daha önce?
Yo.
Şey tarafında, e, İzmit.
Maşukiye.
Böyle. Ha.
Sapanca'dan önce.
Vallahi mı var? Ya beni mi yiyorsunuz?
Hayır ya.
Maşukiye.
Evet.
Ya yani buraya mı geldik? Luna Park'a mı getirdiniz beni?
E, eğleneceğiz kuzum işte ya. Ne yapacaksın? Kopacaksın, coşacaksın, birazcık rahatlayacaksın, stresini atacaksın işte.
O dediğin şey benim için kafeye gitmek, bir şeyler içmek gibi. Yani Luna Park yeni sevgili yeri.
Aman Leyla ya, üf, abarttın sen de.
Ne abarttın ya? Luna Park yeni sevgililerin geldiği bir yer. Yani yeni sevgililer geliyorlar Luna Park'a, dönme dolaba biniyorlar. İşte çarpışan arabalar, gondol. Oo, gondolda Mecnun?
Ne Mecnun be?
Mecnun değil mi o?
Aa, Mecnun valla. Yanındaki kim ya?
Ay çok güzel bir kızmış bu ya.
Ne kadar güzel bir kız, ne kadar tatlı ya.
Kızlar. Zaten böyle bir sinirlerim yükseliyor. Ya nasıl? Nasıl, nasıl gondol, gondola biniyor bir de ya? Bari gondola binme, bari gondolla yapma ya. Bari gondolla yapma yani.
Ya yine niye böyle bir arızaya bağladın ya?
Nasıl? Ve ben, benim, benim için benim için binmedi gondola. Benim için binmedi gondola. Hadi Luna Park'a gidip gondola binelim.
Gondola mı binelim? Gon hayatta binmem. Mümkün değil ya. Vallahi olmaz. Allah, Allah aşkına binmeyelim gondola. Lütfen. Ben çünkü hayatımda bir kere bindim gondola ve kafama kustum ben. İnsan kendi kafasına kusar mı ya? Ben kustum.
Ay yeni konuştuk ya, yeni konuştuk. Hemen mi gelmiş? Şimdi yanında yeni kız arkadaş.
Leyla'cığım bak yine arızaya bağladın. Ne olur bir sakin ol lütfen.
Yok yok. Yok. Bu böyle kalmayacak. Hesabını soracağım ondan. Bir insinler. Bekliyoruz burada. İnsinler bir gondolda.